Bugün ses gelmeye başladı.
O farklı çalışma yapıyor bence.
Videoyu aç ya, videoyu aç.
Biliyorum.
Nereyle, hangi kurumda çalışıyoruz? Buyur otur, inmez misiniz böyle uzaktan elle mi inilir? Yani siz niye öyle uzaktan ele uzatıyorsunuz, inmiyorsunuz aşağı? Nasıl? E cami yolu bu saat cami saati değil. Bir iner misiniz aşağı bir zahmet? Nedir bu vatandaş? Resmi kurumdasın sen. Ve İl Müftülüğü, şoför iletişim numarası. Müftülükte mi görevlisin? Nasıl?
Gidiyorum, navigasyonla gidiyorum. Buradan buraya tarafa Ben il müftüsüyüm.
Nerede görevlisiniz? E, il müftüm sen burada ne arıyorsun?
Bak ben bu camiye gidiyorum. Tamam mı?
Cami nerede?
Ben yolunu bilmediğim için
Cami yolunu müftü, il müftülüğü mü bilmiyor? Elini öpeyim seni.
Burada 2200 cami var. Ben hangisinin yolunu biliyorum? Yeni yapılmış gideceğim.
Peki bu şehrin hali ne temizlik açısından, din açısından ne dersiniz? Yani il müftülüğü olarak sizin bu işte temizlik imandandır deniliyor.
Bana da yolu bana ne ya? Ben de temizlik yapıyorum.
Abi nasıl sana ne ya? İl müftülüğü temizlik imandadır demiyor muyuz biz? Bana ne diyorsun? Bir il müftünün söyleyeceği cümle bu mu hemşerim? Bana diyorsun bana ne bu şehrin bu kirliliği? Nasıl sana ne ya? Yakışmadı.